Versen ben benim artık. Şey, e, bak Seda gitsin, Savaş gitsin, Hasan abi gitsin.
Bak gidiyorlar ya.
ÇED prosedürü normalde proje başlamadan önce halkın fikrini almak için mecburi olarak düzenlenen bir toplantı. Proje ihalesinden neredeyse iki buçuk sene, temel atımından bir küsür sene, yer teslimindense üç buçuk ay sonra yapılıyor.
Bu bölgede yapılacak olan bir havaalanı iklim olarak, coğrafi olarak, rüzgarlar açısından hiç elverişli bir yer değil. Ve önemli bir ölçüde de uzun süre kullanılamayacak dönemlere şahit olacağız.
Nerede durayım Rüya, sen söyle. Hayır hayır, sen söyleyeceğim.
Buraya kadar sizden başka olmaz burada.
Hayır, hayır,
hayır, hayır. Burada, burada Trabzon'da da yapmışlar öyle ama çıkamazlar Trabzon'da.
Ben çıkarım. Ben Millete saygı.
Giresun'da. Bu memleketi yıkın. Taksim'de da siz vardınız. Terbiyesizler. Terbiyesizler ya.
Bir köyden geldim diyor, Trabzon'dan geldim buradan. Kaç paraya yer aldı?
Bak bak beyefendi.
He?
Siz bu projeye tepki
Adamın canını sıkma.
He, ben nasıl görmedim?
Sen nerede Terkos'ta nerede oturuyorsun abi?
He, sen ben kimim gördün mü Saadettin abi?
Bize bir anlatabilir misiniz?
Senin dikili ağacın gitti mi?
Gitsin, ben razıyım.
Ahırın gitti mi? Nerede gitti senin ormanın? Hangi ormanın gitti senin?
Yani kesin getirsin.
Benim gitti, benim, benim ormanım gitti.
E o zaman sen konuş yapıları.
Benim ahırım gitti.
Sen konuş. Sana bir şey demiyorum ama onları konuşturma. Sen konuş sen. Sen, senin- Senin,
Ben projeye karşı değilim. dokuz yüz bin dönüme oturmayacak. Yalnızca yüz dönüm yeter ona, yüz dönüm.
Ya siz ya siz konuşun da bunlar kim ya?
Siz ben bilemem.
E niye topladınız onları başınıza?
İstanbulluyuz, İstanbullu. Suyumuzu alıyorsun, havamızı alıyorsun. Ne konuşuyorsun sen? Ne
Tabii ya, yok ya. Sen siz konuşun.
Tamam,
Halledin. Ve burada yeni köylü yok. Yeni köylünün e, malı gitmiştir. Ondan sonra yeri gitmiştir ama ben bir tane tanımıyorum burada yeni köylü. Hiçbir tane yeni köylü yok.
Biraz önce konuştuğunuz Mustafa abi Yeniköylüydü. Yeniköylü oldu.
Tamam o konuşsun, sen ne konuşuyorsun?
Ben, ben de İstanbulluyum. Ben de
İstanbulluysan İstanbul'u git de ya. Yok ya.
Hepimizi birlikte ilgilendiriyor.
Ya bırak ya.